Bir fincanım vardı benim, ona ne oldu?
Ya senin nereden oluyor? Ne oluyor lan?
Ey sevgili Balat halkı, bedava kış tatiline ne dersiniz? Bence evet dersiniz. Evet diyorsanız o zaman bu anketi dolduruyorsunuz. Al bakalım, al bu formu da. Al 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 al, hiç bakma öyle. Sen de al, al. Aa, al bakalım kalemi de. Çok güzel. Harika, doldurmaya başlayın bakalım. Aylık gelirinizi böyle zeplin gibi şişirin. Elinizi korkak alıştırmayın. Malınız mülkünüz varmış gibi yazın onları da doldurun. Tapum var deyin, arsam var deyin. Yaz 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 yaz. Hadi bakalım.
Sebep? Oğlum esnafız lan biz. Ondan sonra kol gibi gelir vergisi çıkınca, kol gibi K D V çıkınca, kol gibi stopaj çıkınca ne yapacağız biz Cuma?
Tokalaşırsın o kollarla veya ne olacak Allah Allah. Öyle bir şey çıkmaz. Bunlar serbest piyasa veya. Vallahi devre mülk satmak için bunlar böyle anket yapıyorlar, tamam mı? Senin formunu alıyorlar, bakıyorlar, okuyorlar. Oo bu adam çok kalantormuş. Çağıralım da tanıtımımızı yapalım, belki devre mülk satarız diye. Nereye çağırıyorlar seni? Lüks otele. <gasps> Yemin ederim nasıl lüks biliyor musun? Beş, beş, beş yıldızlı.
Sapık mısın oğlum sen? Devre mülk mü alacağız lan biz?
Almayacağım be oğlum. Bakıyormuş gibi yapacaksın. Alacakmış gibi böyle bir şey yapacaksın. Ha? Ondan sonra da beleş tatil. Tam iki gün bir gece. Çaktı mı köfteyi bak ama.
Aa, tamam lan. Uyandım şimdi mevzuyu. Dolduralım o zaman.
Doldur doldur. Başlayın bakalım yazmaya. Sosyeteye giriş sınavı bu. Hadiseye böyle bakın. Böyle şarkıcı hadiseye baktığınız gibi bakmayın <laughs> diye.
Ama Hadise de güzel kız yani.
Yazın onlara. Güzel, güzel, güzel. Yaz, yaz, yaz. Harika. Bak bu cumanın bu kıyağını da unutmayın ha.
Ne ki ya Cuma? Bu işte senin bir çıkarın var sonuçta.
Var tabii, ben bu e, devremi e, anket başına elli kağıt alıyorum. Eğer satış yaparsam yüzde beş primim de var. Ama satış yapamayacağım için ben anketten en az beş kişi bulmam lazım. Yemin ederim bak üç kişi burada var. İki kişi daha bulmam lazım. Yaz bakalım. Yazsanıza oğlum ya.
Ben gidemem ki, dedem hasta ya. E nasıl bırakıp gideceğim şimdi tatile?
En az beş kişiye ihtiyacım var. Üç kişi daha bulmam lazım.
Abisinin sen şimdi beni davet ediyorsun da Nicole'le sonra sıkıntı çıkmasın.
Ne sıkıntısı çıkacak ya? Niko şeker gibi adam. Eğer aranızda da buz varsa o erir gider be ya. Doldur şu anket formunu bakalım. Hadi hadi. Beleş tatil bu oğlum. Aa, beleş baldan tatlıdır. Hadi bakalım.
İyi hadi bakalım.
Hanımlar öncelikle vaktinizi çok almak istemiyorum. Ben üç kişiyi ikna ettim. Sizin gibi profillere ihtiyacım var benim. Daha ne dersiniz? Kabul edin şunu. Allah'ını seversiniz lütfen be ya. Ha? Hem çok eğleneceksiniz. Benim gibi bir adama itimat etmiyor musunuz siz be ya? Ha?
Müşteriyle sunum nerede yapıyorlar?
Kartepe'de, süper bir otelde. Sucuk ekmek de otele ait biliyorum ki.
Ay Sanem gitsek mi acaba?
Gidelim gidelim. Hem değişiklik her zaman iyidir.
Tabii canım, değişiklik çok iyidir. Vallahi harbiden. Alın bakalım siz bunları doldurmaya başlayın. Değişiklik iyidir ama Aykut Hoca gibi yetmiş beşinci dakikada yapmayacağım. Gecikiyorum bazen. Erken de yap onu değil mi?
Erken tabii. Sen doldur, ben birazdan şey yaparım.
Biz dolduralım. Tamam.
Bisikletlere dikkat et bakalım. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Aha.
Ey mahalleli toplaşın bakalım. Beleş Kartepe tatilimiz başlıyor. Hadi doluşun gidiyoruz.
Tamam mı lan? Aldık mı bizi?
Almaz mıyız be ya? İlk sınavda hop sosyeteye giriş yaptık. Aferin size, başarılı yazmışsınız kağıtlarınızı.
Allah! Bekle bizi Kartepe kızak takımı geliyor. Kaymak bizim işimiz oğlum.
Tabii be ya. Üstünüzü başınızı giyin şöyle sıkı sıkı. Orası soğukmuş. Hadi bakalım hazırlanın.
Ee, Gizem'le Sanem de gelecek.
Gelecekler tabii, gelecekler be ya.
Tamam o zaman ha, Esin ve Şevkat'e de haber verelim. Onlar da gelsin.
Yok be ya. Hiç Şevkat'e falan haber vermeyelim şimdi. Bizim dümenimizi bozar o. Vallahi vallahi kar suyu kaçırır şimdi.
Aynen aga, kimse çıtlatmasın. Gidelim adam akıllı keyfimizi yapalım gelelim biz.
Bence de. Hadi yolu kapatmayalım. Ustacığım al şöyle bir kenara. Al oradan döndürüp geliyorum. Hadi giyinin be oğlum.
Merdan sen dükkanı şey yap da biz şey yapalım be.
Hadi.
Sağdan sağdan.
Şey yapalım hadi.
Şöyle dönelim meydandan gelelim.
İyi lan çözdük mevzuyu ha. Gidiyoruz da Kartepe. Oğlum bu kızlar nerede ya Niko ya?
Gün kaybediyoruz gün.
Bilmiyorum.
Allah Allah. Ulan ne zaman oldu hala gelmiyor. Aa geliyorlar. Oğlum bak senin için çok önemli bir mevzu bu. Zirveye çıkabilirsin, anlatabiliyor muyum? Ayık ol.
Merhabalar.
Merhaba.
Selamlar.
E, nasıl yapacağız? İki arabayla mı gidelim?
Bence hep beraber minibüsle gidelim. Gerek yok.
Ee, tabii sosyetik hanımlar isterlerse.
Ne yapalım?
Bence hep beraber gidelim. Daha eğlenceli olur. Okul yıllarındaki gibi.
Tamam.
Ey, amma oyalandınız mı oğlum? Atlayın, geç kalıyoruz. Allah'ını severseniz. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Tamam. Eşyaları alalım biz.
Tamam hadi alalım.
Çantamı da al.
Tamam alırım.
Ya geliyoruz oğlum ya.
Araba sende kalsın. Çekmek gerekirse çekersin.
Tamam tamam ben hallederim ya, aklınız kalmasın.
Hadi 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 hadi.
Hadi la. Tamam ben gidiyorum arabaya.
Ee, bir şey sorabilir miyim hanımefendiciğim? Siz Niko'nun yanına oturabilir misiniz acaba?
Tabii. Neden?
Kendisi biraz stresli, gergin de bu aralar. Biraz onunla böyle muhabbet edip onu yumuşatırsanız böyle biraz hafif böyle kıvama getirtirsiniz.
Tamam otururum.
Hadi bakalım otur. <laughs> Çak. Oğlum görüyorsun değil mi? Senin için yapıyorum bunların hepsini. Niko'yu böyle pamuk gibi yapacağım, pamuk gibi. Hiç merak etme. Gördün değil mi? Bak kadroya iki tane de jet sosyeteden kız aldım.
Çok iyi adamsın lan Cuma. Oh.
Şu öpmeleri bir bırakalım artık ama Üzeyir be.
Oh.
Hadi bakalım. Hadi herkes yerleşti mi? Ustacığım çalıştır arabayı.
Ben kayak yapmayı bilmiyorum. Artık e, bana öğretirsin Gizem.
Tabii tabii öğretirim. Ama bel kaslarının alışması için biraz zaman gerekli.
Ha.
Kayakçıların beli dansözler gibidir.
Ee, bel her konuda önemlidir.
Beline kuvvetli koçum. Yavrum benim rezil etme bizi oralarda göreyim seni.
Seni de göreceğiz Selo.
Aa, beni ne göreceksin lan? At ağızlı. Ah bak ben leğenle kayıyorum oğlum. Erkeğim ben erkek. Kışın leğeni yazın da şampiyonu eksik etmiyorum kardeşim.
Vallahi bu turizm işi beni açtı be ya. Vallahi ferahladım. İsmail'den çok bunaldıydım be ya. Ne yapsam acaba ben turizm işine mi gitsem, acente acente mi açsam dükkanı kapatıp ha?
Ha, bir o eksikti.
Cuma sana çok yakışır. Sen beş senede turizmin devi olursun, devi. Hatta yedi şube açar, turizmin yedi başlı canavarı olursun sen.
Ver gazı.
Ağzını öpeyim yedi başlı canavar diyorsun ya. Ne güzel konuştun be ya. Tamam ben dükkanı kapatıyorum. Bundan sonra turizm işine gireceğim, haberiniz olsun. Vallahi benim yeni bir imaja ve çevreye ihtiyacım vardı. Aferin Gizem sana be. Aferin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.